Evet sevgili bisiklet sever arkadaşlarım, dostlarım. Malum kış geldi, kış şartları, hava soğuk, yağmur var. Aynı zamanda hava erken kararıyor. İşten geldiğiniz zaman başka sorumluluklarınız varsa evle ilgili onları yaptıktan sonra size fazla zaman kalmıyor. Geceler geç saat olunca, dışarıda yağmur ve soğuk olunca ne yapıyoruz? Tabii kış geldiği için tekrar trainer'a sarılıyoruz bir yerde. İyi ki var ki böylece e, pedalsız bir gün geçirmemiş oluyoruz. E, bugün tabii yine Zwift'le beraber, ki tekrar Zwift üyeliğimi aktive ettim kış gelince. Onunla beraber pedal çevireceğiz. Aslında birkaç zamandır ben e, birkaç interval antrenman yapıyorum zaman zaman. Beni Strava'dan takip eden arkadaşlar görmüştür, biliyorlardır. Bugün de bir e, düz sürüş yapalım. Çünkü son iki üç defadır interval yapıyorum. Bu defa da düz bir sürüş yapalım. Endurance sürüş olsun. Onunla ilgilenelim. Ee, şimdi Zwift'i başlatayım ben burada. otuz dakikanın altında çok da uzatmak istemiyorum bugün. Rotalara bakalım. Düşük, biraz yükseltelim rotaları. Bugün Wandering Flats yapalım. yirmi beş kilometrelik ve fazla elevation olmayan bir sürüş olsun. Yaklaşık bir saat sürecek. O yüzden ben şimdiden yavaştan başlatayım. Evet, yine gördüğünüz gibi setup'ım en pratik olması gerekli şekilde yapmaya çalıştım. Yine bu en son videomu çekmiş olduğum mikrofon setini kullanıyorum. Çünkü bana biraz daha pratik geliyor kullanımı. Şimdi arkadaşlar başladık. Yavaştan hızlanıyorum ben. Pedal çevirmeye devam. Hızlanalım. Şimdi arkadaşlar bugün gördüğünüz üzere sağ tarafta yirmi beş kilometrelik bir yolculuğumuz var. Hiç olmazsa böyle bir alternatifimiz olması gayet iyi. Ben biraz daha artık basayım. Ayarımızı yapalım bu arada. Şu an beşteymiş. Bunu üçe almanız lazım. Ee, Zwift öyle diyor. Between inride varsa between inride yüz. Onu konfigürasyon menüsüne yaptığınız zaman, seçtiğiniz zaman diyor ki Between inride yüzünüzü e, zorluk seviyesini üçe getirin diyor. Böylece doğru kalkülasyonları, yani doğru hesaplamaları yapalım ki programı doğru aktarılsın. Evet dostlar, şu an ısınıyoruz. Yavaş yavaş ben wattı artırıyorum ısınırken. F üçteyiz şu anda.
Benim için ısınma beş ila on dakika arasında oluyor. Daha fazla değil, daha az da değil. Buna dikkat etmeye çalışıyorum. Yeni bir vlogumuz. Zwift'e yeni başlayan, yani trainle beraber Zwift'e yeni başlayan arkadaşlar için gelsin. Bunu kullanan, bilen arkadaşlar zaten biliyor. Benim çok bir şey anlatmama gerek yok. Bazen sizden sorular geliyor. Ee, bağlantı sıkıntısı ile ilgili. Bir iki arkadaş sorunu çözdük. Sorunuz olursa, elimden geliyorsa, yardımcı olabiliyorsam hiç çekinmeyin. Şimdi ara ara şey yapacağız. Atak yapacağız. Böyle bir dakikalık falan. Şimdi mesela dakika on iki gösterince bir atağa kalkalım. iki yüz wattın üzerine. Şöyle. Bir dakika boyunca. iki yüz elli watt civarı basalım. iki. Evet. Şimdi yüz yetmiş watt, yüz altmış watt civarı çevirelim. Biraz rahatlayalım. Nabız kontrolü. Bu arada her kilometre başına size yirmi experience puanı veriyor. Yani tecrübe puanı. Bu puanı toplayıp ne yapıyorsunuz? Herhalde şöyle söylüyorum. Level, level atlıyorsunuz. Konuşamadım. Yani seviye atlıyorsunuz. Seviye atladıkça mağazadan daha üst versiyon bisiklet, kıyafet, çorap bunlar alınabiliyor. Bu defa otuz saniye ve iki yüz yetmiş watt civarı çevirelim. Değişik olsun. Hazır mıyız? Seçtim vitesi. Hadi bakalım. otuz saniye boyunca.
Bu kısa parkurda kendime geçtim. Bir önceki kırk dört saniyeymiş. Güzel gidiyor. İyi terletiyor. Arada şöyle yapmayı seviyorum. İki vites yükseltip ayakta devam edelim. Bir, iki, yokuştaymışız gibi. Yalnız unutmayın. Ayağa kalktığınız an çok daha fazla kas hareketi ve oksijen gerektiğinden nabzınız daha hızlı yükselir. Ya da böyle antrenmanları daha sık yapmak lazım ki nabzınız da ona göre kendini ayarlasın. Yani toprak saha gelince hızınız düşüyor. Ah. O yüzde beş olmuş. Hemen çevirelim. yüzde altı en sondayız. dört, üç, iki. Evet, kaldı üç kilometre. Hala tırmanıyoruz. yüzde üçlerle. Endurance yapacaktık ama biraz ataklı bir sürüş oldu şu ana kadar. Son dört yüz. Basalım ya. Basalım basalım.
Evet. dört yüz wattla finish'i gördük. Ne diyoruz burada? Gösteriyor durumunuzu vesaire vesaire. Android diyorsunuz. Detay rapor veriyor size burada ekranda. Okey diyelim. Ve Strava direkt olarak bunu gönderelim. Evet dostlar. Bugün de terledik. Yine bir e, Zwift gününü sürüşle değerlendirdik. İyi oldu. En basit model de olsa inride yüz trail işini iyi kötü görüyor. Bugün de boş geçmemiş olduk. Dışarıda yağmur da olsa, çamur da olsa, soğuk da olsa trainer'ın avantajı burada ortaya çıkıyor. Sürüşle ilgili veya kullandığım ekipmanlarla ilgili sorunuz olursa sorun lütfen. Tabii bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum bunu. Bilen pro arkadaşlar zaten çoktan bunları yapıyor. Ve antrenmanların tadını çıkartıyor. O zaman kendinize iyi bakın. Yeni bölümde görüşürüz. Umarım havanın güzel olduğu gün gene dışarı çıkar. Dışarı sizi hem antrenman yaparken hem sizi gezdiririm. Öyleyse kendinize iyi bakın. İyi pedallamalar. Ben soğumaya devam. Haydi öyleyse.